Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü eğitim videosunda senet nedir, ee, nasıl doldurulur, ee, senetin özellikleri nelerdir, bunları açıklayacağım size. Arkadaşlar, senet e, bir kişinin veya şirketin belirli bir tarihte belirli bir tutarı kayıtsız şartsız e, ödemeyi taahhüt ettiği kambiyo senedidir. E, senette iki tane taraftar vardır arkadaşlar. Düzenleyen borçlu, yani senedi imzalayan borcunu ödeyecek kişi. Lehtar e, alacak, parayı alacak kişi veya firmadır. Burada banka çekteki gibi taraf değildir. Bu e, iki kişi arasında olur arkadaşlar. E, senette bulun, e, bulunması zorunlu unsurlar. E, bu belgenin e, senet sayılması için e, mutlaka işte bono veya emre muharrer senet ibaresi olması lazım. Kayıtsız şartsız ödeme vaadi, ödenecek tutar, vade tarihi, düzenleme tarihi yeri, lehtarın adı, düzenleyenin imzası. E, bunlardan eksik olursa arkadaşlar senet geçersiz sayılabilir. E, senet ne için kullanılır arkadaşlar? E, vadeli satışlarda, işte borç alacak ilişkilerinde, ticari güvence sağlamak amacıyla elden borç verme işlemlerinde e, bu gibi şeylerde kullanılır arkadaşlar. E, senetin e, senet ödenmezse ne olur arkadaşlar? Senet ödenmezse protesto çekilir, icra takibi başlatılır, e, kambiyo senetlerine özgü e, hızlı icra uygulanır. E, çek ile arasındaki farkı daha önceki videomda söylemiştim. E, çekte muhatap bankaydı. Senette ise e, borçlu ödeme taahhüdü yapar. <clears throat> Çek daha resmidir. E, senet biraz daha gayri resmi gibi işlem görmektedir arkadaşlar. E, senet doldurmak için arkadaşlar e, burada vade tarihimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bize işte borçlu kişi e, hangi tarihte söz verdiyse o vadeyi yazıyoruz. Buraya tutarımızı yazıyoruz. Küsuratımız varsa buraya yazıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Senetlerde arkadaşlar e, seri numara bulunmuyor. Bu yüzden e, kendi seri numaramızı verebiliriz. E, buraya vade tarihimizi yazıyoruz arkadaşlar. Borçlu bize hangi e, tarihte ödemeyi söz verdiyse biz e, onu yazıyoruz bu kısma. Buraya arkadaşlar tutarımızı yazıyoruz ve e, etrafını kapatıyoruz. Çünkü ileride farklı sorunlar yaşamamak adına, işte e, tutarların değişmemesi adına buraları kapatıyoruz tutarlarımızı yazdıktan sonra. Senette seri numarası yoktur arkadaşlar. Buraya e, kendimiz seri numaramızı verebiliriz. Alt kısma geçiyoruz arkadaşlar.
Burada e, borçlu bize hangi vade tarihini söz verdiyse onu yazıyoruz. Alt kısma alacaklı kimse, yani alacaklı bensem işte borçluya ben senet e, düzenliyorum. E, benim firmam alacaklı. Buraya kendi firmamı yazıyorum arkadaşlar. Alt kısma tutarımı yazıyorum. Ve şu kısma nakden diye yazıyorum arkadaşlar. Nakit ödeyeceği için nakden yazıyoruz. Burada da arkadaşlar e, alt kısma hangi ildeysek işte oranın mahkemesine yazıyoruz. En önemli konulardan diğeri arkadaşlar bu kısım. Bu kısma borçlunun adı, soyadı, adres, e, kimlik bilgileri varsa kefiline yazıyoruz arkadaşlar. Senetlerde e, çift imza olur arkadaşlar. Hem bura ve hem buraya imza atılması zorunludur. Bu kısma da düzenleme tarihi yazıyoruz arkadaşlar ve borçtan senedimizi almış oluyoruz. E, bunu nasıl muhasebe kaydını yaparız arkadaşlar? Onu da göstereyim size. Çek senet işlemlerinden e, senet giriş bordrosu arkadaşlar. Buradan tahsilat makbuzundaki seri numaramı yazıyorum. Aldığım tarihi yazıyorum arkadaşlar. Kaydediyorum arkadaşlar. Alt kısma gelerek artı diyorum. Burada senette e, sıra numarası olmadığı için arkadaşlar ben kendim sıra numaramı veriyorum. Portföyümü alıyorum. Vade tarihini hangi tarih söylediyse e, borçlu kişi o tarihe yazıyorum. Çağrı kartımı çağırıyorum arkadaşlar. Buraya tutarımı yazıyorum. E, borcu bize ne kadarsa, işte senette yazdığımız tutar ne kadarsa bunu yazıyorum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Kaydet ve tamamla diyorum arkadaşlar. Çek senet listesine geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi almış olduğum seneti kaydını yapmış bulunuyorum. Yine şurada arkadaşlar içine girerek e, hareket kodunu göster dediğimizde bize muhasebe kodunu yine aynı şekilde gösteriyor. Bunu tahsil yapalım arkadaşlar. Bunun içinde <clears throat> senet işlem bordrosu tarihimizi yazıyoruz.
Açıklamamızı yazdık arkadaşlar. Buradan senedimizi çağırıyoruz. Nakit tahsilat diyoruz arkadaşlar. Kasa kartımızı yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydet tamamla dediğimizde arkadaşlar senedimiz tahsil olmuş oluyor. Tekrar muhasebe hareket kodlarına bakıyoruz. yüz yirmi bir borç senet, alacak senetleri alacaklı, kasamız borç arkadaşlar. Tekrardan da hareketlerimize gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar senedimizi nakit tahsil ettik ve kasamıza girmiş bulunuyor. Ee, bugünkü eğitim videomda bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.